Ayda beş bin dolar Zeynep Hanım'ın YouTube otomasyonu deneyimini dinliyoruz.
Merhaba Zeynep Hanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar Ekim Bey, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Zeynep, İstanbul'da yaşıyorum. İki çocuk annesiyim.
Hı hı.
Yaklaşık on yıldır da ticaretle uğraşıyorum. On üç yıldır da aktif olarak e-ticaret yapıyorum.
Gündeminizde olmayan bir şey. Nasıl sizi çekti diyeyim, nasıl ilginizi çekti?
Yani çalışmayı aşırı seven bir insanım ve beynim sürekli çalışıyor. Yani bir şeyler bulma derdinde. Ben uzun yıllardır, yaklaşık son iki üç yıldır sürekli daha fazla ne yapabilirim, nasıl ilerleyebilirimle devam ediyorum. Bu devrede siz esasında hani devreye girdiniz.
YouTube otomasyonu.
Tekniğini. Yani burada insanlar para kazanabilir mi? Evet, kazanabilir. Şimdi sektör tamamen farklı.
Yok.
Sizin orada onu yakalayacağınız bir püf noktası olduğunu biliyorum. Çünkü ben kendi sektörümle ilgili bir şey olsa ben onu yakalarım.
Evet.
Yani ben onu zaten kaçırmam. Ama e, zamanla olacaktır diye düşünüyorum. Her şey olur. Benim için şu an beş bin dolar almış olmak benim için başarı değil. Benim için bir nebze yatırım ne demek oluyor? Ekim Bey'le çalışacağım. Gençlerin bizden öğrenebilecekleri şeyler var. Çünkü programınızı inceledim. Neler yapıyorsunuz, hangi konularda eğitim veriyorsunuz. Öğrenebilecekleri çok fazla şey var ve önlerinde koca bir hayat var. Sadece artık bu saatten sonra Türkiye'de çocuklarımızla ne yapabiliriz? Nasıl oturduğumuz yerden işte gücümüzün yettiği kadar on on beş sene daha neler yapabiliriz mantığıyla hareket edebilecek yaştayız. Çünkü artık kıvamına geldik diyelim. Ama gençlerin önü çok açık, çok başarılı olabilirler. Ben demiyorum ki ülkelerini terk etmesinler, terk etsinler. Terk etmesinler, tabii ki ülkelerinde kalsınlar. Vatanımız bazı şeyleri göz önüne bulundurduğunuz zaman çok güzel. Gerçekten yaşamaya değer bir ülke. Ama şartları güzelleştirmek de gençlerin elinde, durmasınlar.
Evet.
Çalışsınlar, çıksınlar, gitsinler, dünyayı dolaşsınlar. Bu da onlar için bir fırsat.
Evet.
Daha büyük bir fırsat yani.
Evet, hani ben diyorum ki interneti bir gün kapatın, gör, görün ne demek olduğunu. Hayat öyleydi.
O yüzden bu veli nimetten faydalanmaları gerekiyor.
Evet, süper. Bu röportajın ana fikri değerini bilin olsun gençlere biraz. E...
Kesinlikle değerini bilin olsun. Uykuyla ömür geçmiyor. Az uyusunlar, çok çalışsınlar. Cidden işte uyku uyumak sadece şarj olmaktır insanlar için. Telefonun şarjı gibi düşünüyorum ben. Az uyusunlar, çok çalışsınlar, çok çalışsınlar, bütün dünyayı karıştırsınlar. Siz de bunun için bir fırsatsınız.
Sağ olun.
O, o paraya bedava iş yapıyorsunuz.
Teşekkürler.
Ben olsam yapmazdım.
Teşekkürler Zeynep Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Umarım tekrar görüşeceğiz.
Oldum. Tekrar görüşmek üzere. Başarılar diliyorum size de.
Sağ olun. Size de hoşça kalın.
İyi günler, hoşça kalın.
İyi günler.